İstifa ettim ben komiserim. Benim de bir gururum var.
Ha.
Peki. Madem ısrar ediyorsun öyle olsun bakalım.
Ha.
Yapma etme Muharrem, bizi muhtarsız mı bırakacaksın?
Ya yerine kim bakacak komiserim?
Mahalle muhtarının ölüm, istifa ve yargılanma sonucu hapse girmesi durumunda mahalle muhtar ve ihtiyar heyeti kurulları tüzüğünün 30. maddesi uyarınca ihtiyar heyetinin birinci üyesi muhtarlık yapmakla yükümlüdür. Kim birinci üye?
Pembe abla.
Pembe.
Teyzem.
Pardon, tam olarak anlayamadım. Yani ben şimdi muhtar mı olacağım? Teşekkürler. Thank you very much. Canım çok sevindim vallahi.
Ya aman komiserim ya. Ne yapıyorsunuz ya? Pembe abla muhtar olursa hepimiz oyar vallahi ya.
Maalesef tüzük böyle Ferhat. Muhtarlık Pembe'nin hakkı.
Tabii tabii çok doğru, benim hakkımdır. Müsaadenizle benim yönetmem gereken bir mahalle vardır. Hoşça kal.